Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir programla sizlerle beraberiz. Tabii bu programı yaparken çok yakın bir arkadaşımdan destek alacağım. Ben ona dış ses diyeceğim. Sizler de onu dış ses olarak tanıyacaksınız. Kendisine bir hoş geldin diyelim. Dış ses hoş geldin.
Hoş bulduk Murat abi. Hayırlı olsun. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ ol, sen nasılsın?
Bilgilerin nasıl?
<laughs> Ya oralara hiç girmeyelim. İyiyiz, iyi diyelim, iyi olalım. YouTube kanalına hazırlıklar yapıyoruz. Bugün ilk programımızı seninle çekmek nasip oldu. İstersen hemen başlayalım, çok fazla zaman kaybı olmasın.
Tamamdır abi. Birkaç tane sorum var. Senin uzmanlık alanın Beşiktaş. Yani iyi bildiğin bir alan. Beşiktaş'ı çok yakından biliyorsun. Ben de sana ilk sorumu soruyorum. Beşiktaş, Başakşehir maçı, Fenerbahçe derbisi ve Kasımpaşa maçıyla güzel bir seri yakaladı. Takım toparlandı adeta. Nasıl değerlendiriyorsun son haftalardaki Beşiktaş'ı?
Fenerbahçe derbisi ve Başakşehir galibiyetinin ardından alınan Kasımpaşa galibiyeti camiada yüzleri güldürdü. Beşiktaş iyi yolda. Bunu da yakından görüyoruz. Sergen Hoca artık oyun sistemini takımına yerleştirdi. Futbolcuların kondisyon sorununun olduğunu ben her programlarda söylüyordum, daha önce yaptığım programlarda. Bunu da artık geride kalan üç maçın ardından bu sorunun da artık tamamen ortadan kalktığını görmeye başladık. Önümüzde bir Alanyaspor maçı var. Liderle oynayacağız. İnşallah bu maçtan da üç puanla dönüp artık şampiyonluk şarkılarını herhalde daha fazla yüksek sesle söylemeye başlayacağız diye düşünüyorum.
İnşallah. E, tabii Murat Özen deyince yanına hemen şunu yazmak gerekiyor. Beşiktaş ve transfer. Çünkü en doğru transfer haberlerini ben hep senin verdiğini gördüm. Bu zamana kadar da yanıldığın çok az olmuştur.
Sağ ol.
O yüzden e, hemen bir transfer sorum var sana. Ghezzal hakkında görüşlerin ne ve sence önümüzdeki sezon takımda kalır mı?
Ghezzal çok iyi bir transfer oldu Beşiktaş için. Geldiği zaman biraz eleştirilmişti. Beşiktaş yönetimi de eleştirilmişti. Ama oynadığı futbol gerçekten çok büyük beğeni alıyor. Şimdi baktığımız zaman Ghezzal'ı rakibi şey takımı on iki milyon euro gibi bir rakama transfer etti. Ve Ghezzal'ın aldığı maaş iki nokta dört milyon euro. Bunun bir nokta ikisini Beşiktaş kulübü karşılıyor şu anda. bir nokta ikisi ikisini de bonservisi elinde olan kulüp karşılıyor. Ghezzal'la ilgili şöyle bir gelişme var. Ghezzal geçtiğimiz hafta ailesini buraya getirdi. Şu anda çocuğuna okul bakılıyor. Büyük bir ihtimal belki de bu aralar halletmek üzeredir Beşiktaş yönetimi. Ghezzal Beşiktaş'ta çok mutlu. Tabii zor bir transfer olur. Bu performansı devam ettirirse önümüzdeki sezon Ghezzal'ın Beşiktaş'ta kalması çok zor olacak. Talisca gibi gerçekten ciddi sıkıntılar yaşayacağız gibime geliyor. Bunun yanı sıra tabii bizim şurada şöyle bir avantajımız var. Ghezzal Beşiktaş'ı çok seviyor. Türkiye'yi çok seviyor. Bunu nereden anlıyoruz? Ailesini getirtirdi Türkiye'ye. Çocuğunu burada bir okula yazdırıyor. Bunlar Beşiktaş için her zaman e, pozitif olan şeyler. İnşallah Beşiktaş'ta kalır. En azından tabii bonservisini almamız çok zor ama kiralık da olsa yine önümüzdeki sezon e, Beşiktaş'ta forma giymesini ben şahsen Beşiktaş taraftarı olarak çok isterim.
Yine bir transfer sorum var. O da senin çok sevdiğin isim Rosier.
Evet.
E, kısa sürede Beşiktaş taraftarların da sevdiği bir isim oldu. Rosier transfer sürecini bize biraz anlatır mısın? Bir opsiyon var mı? Bir de şunu soracağım. E, neden bir yıllık kiralama yapıldı Rosier'de?
Rosier biliyorsun e, Lizbon'dan geldi Beşiktaş'a kiralık olarak. Beşiktaş Scout ekibi Dijon takımında forma giyer, giyerken bu oyuncuyu takip ediyormuş. Tabi burada bizim şöyle bir avantajımız oldu. E, Rosier bir buçuk yıl e, yaklaşık top oynayamadı. Ayak parmakları kırılmıştı ve tıpkı şu andaki Lens gibi, Douglas gibi yan sahada e, alt takımlarda çalıştı. Tabi Beşiktaş yönetimi e, Lizbon kulübüyle görüştü. Normal şartlarda Lizbon ve Beşiktaş kulübü iki yıllık kiralamada anlaşmışlardı. Ama Rosier Türkiye'yi bilmediği için, e, tanımadığı için e, ben bir yıllık geleyim, eğer orada mutlu olursam artı bir yıl neden olmasın demiş. E, ve şu anda Türkiye'de çok mutlu. E, zaten sosyal medyadan verdiği mesajlarda da bunu görüyoruz. Ben Rosier konusunda Beşiktaş yönetiminin Ocak ayında artı bir yıl daha sözleşme uzatması konusunda, kiralık olarak sözleşme uzatılması konusunda hamle yapacağını düşünüyorum. Çok da problem olacak gibi durmuyor. Rosier e, Beşiktaş'ta mutlu. Beşiktaş taraftarı ve e, Beşiktaş kulübü Rosier'le mutlu. O yüzden e, Ocak ayında ben e, bu sözleşmenin uzayıp artı opsiyonlu bir şekilde tekrar e, Beşiktaş'ta Rosier'in forma giyeceğini düşünen şahıslar arasındayım.
Bugüne gelmek istiyorum çünkü bugün gündeme bomba gibi düşen bir haber var. Aboubakar'ın e, satış opsiyonu ve yüzde ellisinin Porto kulübüne gitmesi. Bu konuda sendeki bilgiler ve düşüncelerin nedir?
Ya şöyle, Aboubakar'la ilgili medyaya yansımış artık. En azından e, doğru bilgiyi verelim. Evet, böyle bir opsiyon var ama bu opsiyonu kullanmaları için belli bir rakam var. Yüksek bir rakam var. E, Yok, o rakamı alamazsın benden.
Peki o rakamı alabilir miyiz senden?
Çünkü da Beşiktaş menfaati söz konusu. E, bu rakamı vermeyeceğim. Beşiktaş yönetimi tabii kendi açıklamak isterse herhangi bir kuruluşta, yayıncı kuruluşta e, açıklar. E, belli bir rakam var. Eğer o rakamın üzerine çıkılırsa e, Aboubakar için yüzde ellisini alacaklar. Ben o rakamlara Aboubakar için çıkılacağını pek düşünmüyorum. Artı bir de şöyle bir avantaj var. E, Aboubakar Beşiktaş'ta çok mutlu. Beşiktaş'ı çok seviyor. E şimdi e, tekrar Beşiktaş'ta yeniden doğdu. E, ben bu konuda herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. Yani Aboubakar'la bu iş çözülür.
Tabii bir kesim Burak Yılmaz Aboubakar karşılaştırması yapıyor.
Evet.
E, sen Burak Yılmaz Aboubakar karşılaştırması hakkında ne düşünüyorsun? Çünkü iki futbolcunun maliyetleri de sürekli tartışılıyor, karşılaştırılıyor.
Evet ya şöyle, şimdi Burak Yılmaz da, evet Burak Yılmaz şu an gittiği kulüpte goller atıyor. Bugün de attı golünü. Ee, şöyle e, bugün asist yaptı.
Hı hı.
Şöyle bir durum var. Şimdi Burak Yılmaz'la e, Beşiktaş'ın eski yönetimi seçimden önce bir sözleşme imzaladı. Ve anlaşılan artı bir senelik bir sözleşme imzalandı. Yaklaşık on üç milyon T L gibi bir rakamdı. Tabii o dönemde futbolcu vergileri yüzde on beşten alınıyordu. E şimdi bu sözleşmeyi yürürlüğe sokmadılar. Sözleşme kasada kaldı. E şimdi Beşiktaş yönetimi Burak'la bu anlaşmayı yapsaydı, yani Burak Fransa'ya gitmeseydi yüzde kırk vergi üzerinden e, bu sözleşme yürürlüğe girecekti. Yani on üç milyon T L yaklaşık bir on beş on sekiz milyon T L gibi bir rakama e, Beşiktaş'a mal olacaktı.
Hmm.
Aboubakar'ın performansı ortada. E, çok iyi işler yapıyor Beşiktaş'ta. Ben e, bu rakamların, yani Aboubakar Burak karşılaştırılmasının çok yanlış bulanlardanım. E, çok gereksiz işler. Aboubakar'la Beşiktaş memnun. Beşiktaş Aboubakar'ı seviyor. Beşiktaş taraftarı Aboubakar'ı seviyor. Aboubakar Beşiktaş'ı seviyor. Hayırlısı buymuş. E, çok da fazla bu konuları e, kurcalayıp e, liderlik için mücadele eden e, takıma e, çok da zarar vermelerinden dolayı e, biraz şeyim ya, tedirginim bu konuda. Yani çok fazla kurcalanıyor. Yok Burak şu kadar alıyormuş, yok Aboubakar bu kadar alıyormuş. E şimdi baktığın zaman Burak'ın e, sözleşmesi devam etseydi yüzde kırk e, vergi olacaktı. E şimdi on üç milyon T L olacak sana on sekiz milyon T L. O yüzden e, çok fazla irdelenmesine gerek yok. Aboubakar Beşiktaş'ta mutlu, bizler Aboubakar'ı seviyoruz. Burak'a da Fransa'da başarılar diliyorum.
Peki bir e, Tosic konusu var. E, Beşiktaşlı yöneticilerle görüştü mü Tosic?
Evet.
Bu konuda sendeki bilgiler ne?
Ben dün Erdal Torunoğlu ile görüştüm. Beşiktaş Kulübü yöneticisi. Erdal Bey görüşmüş, evet, Tosic'le ama Erdal Torunoğlu ile Tosic'in arkadaşlığı çok eskiye dayanıyor. Herhangi bir girişim yok. Beşiktaş Kulübü'nün Tosic'le ilgili bir girişim olmayacak. Benim duyumlarım Tosic'in bu sezon Karagümrük Kulübü'ne transfer olacağı yönünde.
Murat abi, sana T F F limitlerini de sormak istiyorum. Bu da çok merak edilen bir konu. Bu sezon bir şekilde bu iş çözüldü gibi gözüküyor ama önümüzdeki sezonun transfer bütçesi hakkında bir bilgin var mı?
Var. Şöyle, bu sezon e, transfer sürecinde yani Beşiktaş, Beşiktaş Kulübü'nün harcama limiti e, iki yüz doksan dokuz milyon T L idi. Tabii daha sonra Türkiye Futbol Federasyonu bir açıklama yaptı. Dedi ki sponsor gelirlerinin de harcama limitini ekleyeceğiz dedi. Normal şartlarda kulüpler tamamının eklenmesini bekliyordu ama T F F üçte birinin eklenmesini kabul etti ve Beşiktaş'ın da transfer limiti yaklaşık üç yüz otuz milyon T L oldu. Tabii bunu düşündüğümüz zaman e, tamamen e, gelirlere odaklı bir politika olarak görüyoruz. E, şimdi baktığımız zaman önümüzdeki sezon için limit oldukça düşecek. Çünkü e, bu sezon pandemi var ve pandemiden dolayı tribünler boş, gelirler düştü aşağıya. Ben o yüzden yaklaşık bir iki yüz otuz iki yüz elli milyon T L civarı olacağını düşünüyorum önümüzdeki sezonun transfer harcama limitinin. E şimdi bakıyoruz, Adem Ljajic yaklaşık üç nokta iki alıyor. Vida üç buçuk alıyor. Mirim bir nokta üç alıyor. Douglas bir milyon alıyor. bir milyon euro alıyor. E, Lens bir nokta sekiz alıyor. E şimdi bunların zaten toplamını yaptığımız zaman Beşiktaş'ın ciddi problemler yaşayacağını düşünüyorum ben. Mutlaka bu oyuncuların gitmesi gerekiyor önümüzdeki sezonun transfer planlamasında, yani transfer harcama limitinde yer açılması için bu oyunculardan Beşiktaş'ın mutlaka, bu oyuncuların en azından oynamayanlarından Beşiktaş'ın mutlaka kurtulması gerekiyor. Hayırlısı olsun Beşiktaş için. Ben yaklaşık iki yüz otuz iki yüz elli milyon T L civarı olduğunu düşünüyorum.
Abi sana son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi Beşiktaş ilk haftalara biraz kötü başladı ama sonrasında toparlandı. Önümüzdeki haftada bir Alanyaspor maçı var e, ve bir de Beşiktaş efsanesi Sergen Yalçın. Sergen Hoca'nın kredisi Beşiktaş taraftarının gözünde çok yüksek ama bazı haksız eleştirilere de uğramadı değil. Sen Sergen Yalçın'ın performansını ve önümüzdeki hafta oynanacak Alanyaspor maçını nasıl değerlendiriyorsun?
Sergen Hoca'nın performansı artık konuşulacak türde değil. Hoca başarılı. üçlü üç yaptı. Çok önemli maçları geride bıraktı. Tabii bir de burada bir de artık şu gündeme gelmeye başladı. Şimdi Sergen Hoca Fenerbahçe, Başakşehir ve Kasımpaşa maçını aldıktan sonra hocanın sözleşmesinin devamlı gündeme gelmesi söz konusu camiamızda. Ben onu çok gereksiz buluyorum. Çünkü artık takım tamamen şampiyonluğa odaklanmış. Camiada muhteşem bir hava var. Herkes sonuna kadar Beşiktaş'ı destekliyor. Bizim gündemimiz Sergen Yalçın'ın, Sergen Hoca'nın sözleşmesi. Çok gereksiz bir polit- tartışma konusu. Çünkü Sergen Hoca Beşiktaş'ın bir efsanesidir. Yaptığı açıklamalarda Beşiktaş'ta para konuşmadığını, Beşiktaş'a Beşiktaş'ı boş mukaveleye bile imza atabileceğini söyleyen bir teknik adamdan bahsediyoruz. Bir efsaneden bahsediyoruz. Bunlar bunların devamlı gündeme gelmesi Beşiktaş'a zarar verir. Ben Beşiktaş yönetimi ile Sergen Hoca'nın arasında bu konuda herhangi bir problem sezon sonu olacağını düşünmüyorum. Çok büyük bir ihtimalle de sezon sonunda Sergen Hoca ile Beşiktaş yönetimi sözleşmesini yeniler. Yani görünen köy kılavuz istemiyor ama devamlı sözleşmenin gündeme gelmesi bence artık takıma da, Sergen Hoca'ya da, Beşiktaş yönetimine de, camiaya da yara veriyormuş gibi hissediyorum. Yani çünkü devamlı bu konuşuluyor. Başka takımların herhangi bir hocasıyla mesela Erol Bulut niye konuşulmuyor? Erol Bulut'un sözleşmesi neden gündeme gelmiyor? Bunlar neden konuşulmuyor da hala Sergen Hoca konuşuluyor? Bana biraz tuhaf geliyor dış ses. Ben önümüzdeki sezon için Sergen Hoca ile Beşiktaş yönetiminin oturup sözleşme imzalayacağını düşünüyorum.
Alanyaspor maçı.
Alanyaspor maçı ile ilgili de şöyle söyleyeyim. Zor maç ama Beşiktaş hava yakaladı. Artık Beşiktaş kazanıyor. Kazanmayı da biliyor. Ben e, Alanyaspor maçı ile ilgili bir sıfır olsun bizim olsun diyorum. Çünkü ne zaman böyle skor tahmini yapsam biliyorsun tersi çıkıyor. Öyle bir problemim var benim. E, bir sıfır olsun Beşiktaş'ın olsun.
Evet.
Umarım e, Alanyaspor deplasmanından da galibiyetle döneriz.
Murat abi çok teşekkür ediyorum. Senin mesajını da kapatalım istersen. Kanalın tekrardan hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Buradan Beşiktaş camiasına, seni sevenlere ve bu yayını izleyenlere bir mesajın var mı?
Şöyle vallahi elimden geldiğince doğru haberleri aktarmaya çalışacağım. Ee, zaten e, bunu daha önce orta çizgi nokta com'dan yapıyorduk. E, hala da oradan devam ediyoruz ama bu YouTube kanalı benim için farklı bir yer oldu. Abone olsun beni seven insanlar, benim yanımda olan insanlar abone olsun, arkadaşlarına önersinler. Bol bol beğeni atmalarını rica ediyorum. Tabii e, videoyu beğenirlerse, görüşleri beğenirlerse aslında bol bol paylaşsınlar, e, arkadaşlarına önersinler. E, zaten her zaman ben onların desteğini yanımda hissediyorum. E, daha kanalı açtım. üç bin sekiz yüze yakın bir abone oldu bir günde. E, umarım bu videodan sonra da herhalde bir on bin bandını yakalarız gibime geliyor. Herkese çok teşekkür ederim. Sana da çok teşekkür ederim. İlk yayında bana destek oldun. Bundan sonra inşallah seninle beraber güzel yayınlar yapacağız.
O zaman e, inşallah yayını kapatmadan ben sana şunu sormak istiyorum. Murat abi nasılsın? YouTube kanalın nasıl?
<laughs> Seviyorum seni.
<laughs>
Görüşmek üzere.